Merhaba arkadaşlar, Python dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde fonksiyonlardaki return değerlerini göreceğiz. Return deyimlerini göreceğiz. Bu ders biraz kafanızı karıştırabilir ancak güzel bir şekilde anlatmayı ve sizin de anlamanızı umuyorum arkadaşlar. İnşallah başarabilirim. Şimdi arkadaşlar, return ne demek? Return kelime manası olarak döndürmek anlamına geliyor. Ve fonksiyonun içinden bizim hesapladığımız bir değeri dış dünyaya, yani çağırdığımız yere döndürmemizi sağlıyor arkadaşlar. Yani mesela biz fonksiyon içinde bir şey bulduysak, mesela atıyorum 100 bulduk herhangi bir değeri. Biz bunu dış dünyaya göndermek istersek biz bu return değerlerini kullanıyoruz. Return deyimlerini kullanıyoruz arkadaşlar. İşte return sadece bu. Ancak bunun kullanılmasında değişik yöntemler var. Daha doğrusu değişik yöntemler demeyeyim de bazı incelikler var. Bunları da zaten hem bu derste hem de bundan sonraki derslerde yavaş yavaş alışacağız. Hep beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bizim önceki dersimizde bir tane fonksiyonumuz vardı. İlk fonksiyonumuzu böyle yazmıştık. Faktöriyel fonksiyonu. Şimdi faktöriyel fonksiyonu biz ne yapıyoruz? Bir sayı gönderiyoruz. Aldığımız değeri, şurada aldığımız değeri gönderiyoruz arkadaşlar. Ve faktöriyel fonksiyonu burada hesaplıyor. Hesapladığı yerde hesaplaması bittikten sonra print'le arkadaşlar bunu bize bastırıyor. Bunu bastırdıktan sonra fonksiyonumuz bitiyor ve fonksiyonumuz başka hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Sadece bastırmaya yarıyor. Bu kadar. Yani dış dünyaya hiçbir şey döndürmüyor. Bu döndürmesi ne demek arkadaşlar? Mesela şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bu mesela biz burada faktöriyeli buluyoruz. Ancak belki de bizim bu faktöriyele dış dünyaya ihtiyacımız var. Yani oradaki faktöriyeli biz alacağız. Başka bir yerde kullanacağız. Yani fonksiyondan çıkan değeri ben belki ileride bir yerde kullanacağım. Ancak bu şu andaki bu işlemler bunu sağlamıyor. Bu sadece print yapıyor. Sadece faktöriyeli buluyor, print yapıyor ve fonksiyonumuz bitiyor arkadaşlar. Şimdi ben bu fonksiyonun dış dünyaya bir şey göndermesini nasıl sağlayabilirim? Bunun için arkadaşlar çok kolay bir şeyimiz var zaten. Bu faktöriyeli biz bulduk. Bu faktöriyel diyelim ki, bu arada şu print'i sileyim ben. Daha sonra yorum alayım. Diyelim ki return yardımıyla ben bu faktöriyeli dışarı alayım diyeyim arkadaşlar. Şimdi bu ne yapacak? Faktöriyeli bulacak. Daha sonra dış dünyaya return diyerek gönderecek. Yani print'i yapmıyor arkadaşlar. Sadece bulduğu faktöriyeli dış dünyaya gönderiyor. Yani çağrıldığı yere gönderiyor. Fonksiyonumuz bittiği zaman bu faktöriyel parantez içinde sayının değeri artık bu return'ün değeri olacak arkadaşlar. Buradaki değeri de biz bir değere eşitlersek eğer a eşittir faktöriyel şeklinde bu a'yı ben faktöriyel olduğunu düşünebilirim. Print diyelim. A diyelim arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacak? Bu faktöriyel mesela bu sayımız 5 olsun. 5'i gidip arkadaşlar burada hesaplayacak. Daha sonra return 5'in faktöriyeli yani 120'yi bulacak. 120'yi bulunca dışarı atacak arkadaşlar bu return yardımıyla. Dışarı atınca da buradaki yere artık 120 gibi düşünebiliriz bunu. Yani bu fonksiyonun çağrılması bittikten sonra burası artık 120'ye eşit oldu arkadaşlar.
120 eşit oldu. Daha sonra bunu A'ya eşitledik ve print A'yı bastırdık. İsterseniz hep beraber görelim. 5 diyeceğim arkadaşlar. Direkt 120'yi bastırdı. 5'i burada hesapladı. Return 120 dedi. 120 artık buradaki değer oldu arkadaşlar. Ve A eşittir 120 diyerek de print A'yı bastırmış olduk. İşte return sadece bu arkadaşlar. Peki bu return olmadan bu değer neye eşit? <clears throat> Mesela eski hale döndürelim bunu. Mesela biz burada ne yaptık arkadaşlar? Faktöriyeli herhangi bir şey dönmemesine rağmen A'ya eşitledik. Bu A'nın şimdiki değeri sizce ne olacak? 5 diyelim. Faktöriyel 120. Bu printten dolayı bastırdı onu. Daha sonra fonksiyonumuz bir şey dönmüyor. Ancak biz dönmemesine rağmen bunu bir şeye eşitledik arkadaşlar. Bir değere eşitledik. Ancak o değeri de burada Python bize none olarak gösterdi. Yani diyor ki bu fonksiyon hiçbir şey dönmediği için ben bu A'ya none diye bir şey attım. Yani hiçbir şey atamadım anlamına gelen bir kelime söyledi arkadaşlar bize. Yani fonksiyonumuz şu anda return yapmadığı için biz bu A'ya eşit diyemiyoruz. Ancak return yapsaydık eğer bu fonksiyonun çağrılması bittikten sonra artık return'deki değer buradaki değer olacaktı ve onu A'ya eşitleyecektik. Deminki örnekteki gibi. İsterseniz bu derste başka bir fonksiyon yazalım. Faktöriyel fonksiyonunu sıkıldık artık. Şimdi kök bul diye bir fonksiyon yazacağız. Bu kök bul fonksiyonu şöyle bir denklemin ax kare denkleminin artı bx artı c gibi bir denklemin arkadaşlar bize köklerini bulacak. Bunun için de biz fonksiyona a, b, c'yi göndermemiz gerekiyor. Şimdi bunun formülünü bilmeyenler direkt internetten bakabilir arkadaşlar. Bu kökler nasıl bulunuyor diye. Ancak ben bu derste onu öğretmediğim için, ben sonuçta matematik anlatmadığım için sadece ben burada return'ün nasıl kullanıldığını göstereceğim. Şimdi fonksiyonumuz arkadaşlar A, B, C sayılarını alsın. Şimdi fonksiyonun köklerini bulmamız için bizim bir delta ihtiyacımız var. Ve bu delta bizim arkadaşlar b kare eksi 4 ac'ye eşit. Deltamız bizim buna eşit arkadaşlar. Daha sonra bu deltamızı bulduk. Ancak deltamız bizim sıfırdan küçük çıkabilir. Eğer sıfırdan küçük çıkarsa deltamız fonksiyonun reel kökleri yok demektir arkadaşlar. Pardon, fonksiyonun pozitif kökleri, reel kökleri yoktur. Pardon, özür dilerim. Fonksiyonun reel kökleri yoktur. O yüzden biz burada diyeceğiz ki ilk başta reel kök bulunamadı diyeceğiz. Reel kök bulunamadı diyeceğiz. Ve arkadaşlar biz buradan sonra ne yapacağız? Buradan sonra arkadaşlar biz return diyeceğiz. Ama sadece return diyeceğiz. Yani hiçbir değer dönmeden return diyoruz. Bu return fonksiyonun bitmesini sağlıyor arkadaşlar. Bu arada fonksiyonlarda return dediğimiz zaman artık o fonksiyonumuz biter arkadaşlar. Yani hiç aşağıya hiçbir şekilde uğramaz. Fonksiyonlar return dediğimiz zaman fonksiyonumuz kesinlikle biter. Yani ilk return'ü gördüğü zaman fonksiyonumuz sona erer arkadaşlar. Burada da reel kök bulunamadı dediği için biz fonksiyonumuz direkt return dedik. Yani Biz şu anda reel kök bulmaya çalışıyoruz. Ancak reel kök bulamadık çünkü deltamız sıfırdan küçük. O yüzden de fonksiyonumuzu bitirme kararı aldık. Ve bu return yanına hiçbir değer yazmadık çünkü değerimiz yok elimizde. Bu return'ü sadece fonksiyonu bitirmek için kullandık arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Daha sonra arkadaşlar eğer deltamız büyük sıfırsa zaten buraya hiç girmeyecek ve fonksiyonumuz buradan devam edecek. Deltamız büyük sıfırsa bunun da formülü şuydu. Eksi b eksi delta'nın karekökü. Bunun için de 0.5'i kullanabiliriz. Bölü 2 çarpı a arkadaşlar. Bu işte bizim x1'imizi bulacak formülümüz. Daha sonra x2 için de şöyle bir şeyimiz var. Yine bunlar aynı kalacak. Bunlar aynı kalacak arkadaşlar. Şunu da şu şekilde yapayım. Bunlar aynı kalacak ve sadece şuradaki artı işareti değişecek. Şimdi artık bizim x1 ve x2'miz bulundu. Şimdi artık değerlerimizi bulduk arkadaşlar. Değerlerimizi bulduktan sonra ne yapacağız? Direkt bu değerleri dış dünyaya atacağız. Şöyle x1 ve x2 şeklinde dış dünyaya bu değerleri atalım arkadaşlar. Direkt parantezle ikisini de dış dünyaya atabiliyoruz. Yani x1 ve x2'yi bulduk ve dış dünyaya gönderiyoruz arkadaşlar artık bunu. Bunu dış dünyaya gönderdik. Daha sonra ben mesela burada ne isteyeyim? Denklemin arkadaşlar artık A'sını B'sini isteyeyim arkadaşlar. Burada mesela A'sını vereyim. Burada B'sini vereyim. Int diyelim. Input B diyelim arkadaşlar. <clears throat> Daha sonra C diyelim. Bu arada birazdan bu fonksiyonu biraz daha inceleyeceğiz arkadaşlar. Eğer anlamadıysanız biraz daha anlatacağım ben bunu zaten. Yani hiçbir sıkıntı yok. Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu arada bu fazla oldu. Evet, burada A'sını, B'sini, C'sini aldık. Daha sonra burada int'e yerleştirdik. Ve artık ne yapacağız arkadaşlar? Biz sonuç diye bir şey oluşturalım. Ve daha sonra kök bul fonksiyonumuzu bu A, B, C'ye göre çağıralım. Şimdi arkadaşlar bu kök bul fonksiyonu A, B, C değerlerini alacak, hesaplayacak ve burada return x1 ve x2 diyerek bunu dış dünyaya verecek. Dış dünyaya verdiği için de biz bu artık sonucu şöyle düşünebiliriz. X1 ve x2'yi buldu ve buraya yazdı ve bunu da biz sonuca eşitledik arkadaşlar. Daha sonra print diyelim ve bu sonucu görmeye başlayalım arkadaşlar. Hemen çalıştıralım. Denklemin A'sı mesela kolay bir denklem olsun. X kare eksi 2x artı 1'in köklerini bulmaya çalışalım. X kare yani A'sı 1, B'si eksi 2, eksi 2x olduğundan dolayı C'si de 1 arkadaşlar. Ve sonucumuzu 1 0 1 0 olarak gösterdi. Yani iki denklemimizin kökleri 1 ve 1 arkadaşlar. Eşit iki tane kökü var. Ve bunların değeri de 1 ve 1. Şimdi arkadaşlar hep beraber bakalım şimdi.
Ne yapacağız? Şimdi burada A, B, C'yi aldık. 1, eksi 2, 1 şeklinde. Bunu gönderdik. Daha sonra burada deltamızı burada hesapladık arkadaşlar. Eğer bizim deltamız küçük sıfırsa buraya girecek. Reel kök bulunamadı basacaktı. Birazdan onu da göreceğiz. Reel kök bulunamadığı basacaktı ve return diyerek hiçbir şey dönmeyecekti arkadaşlar. Hiçbir şey. Sadece bu return'ı biz burada fonksiyonu bitirmek için kullanıyoruz. Return gördüğü anla itibaren fonksiyonumuz ne olursa olsun biter arkadaşlar. Ne olursa olsun. Yani şu aşağı hiçbir şekilde gelmez. Fonksiyonumuz return'la karşılaştığı zaman bizim fonksiyonumuz kesin olarak biter. Sona erer. Return çünkü fonksiyonun bitme cümlesidir. Fonksiyona bir şey hesapladık. Bunu dışarıya veriyoruz diyoruz. Bu return direkt bu. Burada şimdi deltamız küçük sıfır olmadı bizim bu durumda. Bu buraya girdi arkadaşlar. Burada x1 ve x2 gayet güzel bir şekilde hesapladı. Daha sonra x1 ve x2'yi şu şekilde koydu arkadaşlar. Ve bunu dış dünyaya döndü. Artık dış dünyada bizim burada mesela nasıl döndü? Burada şu şekilde döndü arkadaşlar. 1 0 1 0 şeklinde döndü ve bunu dış dünyaya verdi. Yani artık burada çağırmamız bittiği zaman, yani fonksiyonumuz çağrıldı, çalıştırıldı ve bitti. Artık buradaki değerimiz bizim 1 0 1 0 şeklinde olacaktır. Ve bunu da arkadaşlar biz sonuca eşitliyoruz ve print sonuç dediğimiz zaman da gördüğümüz gibi sonucumuzu gayet güzel bir şekilde bastırıyor. İşte return değerleri sadece bu arkadaşlar. İsterseniz bir de reel kök bulunamadı halini yapalım. Bunun için de ne diyebiliriz? A'mız 1 olsun, B'miz 2 olsun. Böyle oluyor mu? Böyle olmuyor. Pardon. Böyle olmayacak. Bir daha çalıştırayım arkadaşlar. 1 diyelim, 2 diyelim ve 4 diyelim. Gördüğümüz gibi ne dedi arkadaşlar? Reel kök bulunamadı. Yani deltamız artık küçük 0. Reel kök bulunamadı bastı ve return hiçbir şey döndürmedi. Sadece fonksiyonu bitirmek için kullandık bunu. Return diyerek arkadaşlar dış dünyaya hiçbir şey göndermedi. Return dedik ancak bunu sadece fonksiyonu bitirmek için kullandık. Dış dünya hiçbir şey göndermediği için de buradaki değer artık bizim none oldu. Yani hiçbir şey döndürmedik anlamında oldu. Ve sonucumuz bizim none olarak çıktı arkadaşlar. İşte fonksiyonlar return deyimleri, return kalıpları böyle kullanılıyor arkadaşlar. Önemli iki şeyimiz var. Bunları unutmayalım. Zaten bu return'e ileride de alışacağız. Return nerede çalıştırılırsa çalışsın arkadaşlar. Bu return fonksiyonumuzu bitirir. Ve return fonksiyonun dışına, yani dış dünyaya bir değer atmamızı sağlar. Return tamamıyla bu. İleride anlayacağız. Ancak anlamadığınız noktalar olursa lütfen bana yorumlarda sorun. Çünkü ben bu konuyu çok önemsiyorum. Yani ileride de göreceğiz zaten neden önemsediğimi.
Çok önemli arkadaşlar. Fonksiyonun temel mantığı zaten budur. Bunları lütfen yorumlarda sorun. Ama anlamadıysanız ya da çok az anladıysanız bir iki defa daha videoyu seyredebilirsiniz. Tekrar anlamıyorsanız isterseniz Facebook'tan yazın, isterseniz buradan yazın. Mutlaka döneceğim arkadaşlar sizlere. Yorumlara zaten cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde fonksiyonlara devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.